Adana merkez patlıyor herkes.
Vallahi Adana merkez serumla gezer herkes. Vallahi bu nasıl bir şeydir ya. Adam elinde serumla geziyor vallahi.
Memleketim geziyorlar işte. Memleketim güzel memleket.
Baba seninle yol yürünür ha.
Tabii ki e, sağlıklı bir e, davranış değil. Yani bir hastanın sağlık merkezinden damar yoluyla çıkması hiç hoş değil. E, alerji gelişebilir, tansiyon düşebilir, e, o anda damar yolu çıkabilir, kanamaya neden olabilir ve o hastanın hayati riski söz konusu. E, hasta sahipleri arada sırada bu davranışı e, yapmak isteyebiliyor ama tabii sağlık merkezinin buna izin vermesi hoş bir davranış değil tabii ki.
Ambulans olabilir, hastane.
Ambulans, hastane, sağlık merkezi. E, tıp merkezi olabilir, e, sağlık kabini olabilir. Tabii aslında e, bizim gönlümüz şundan yana. Hekim olan bir yerde takılması. Çünkü daha önce e, basında sarı serum diye çıktı. E, tabii bir sürü e, halkımız e, tedirgin oldu, panik oldu. Aslında sıkıntı sarı serum değil. Ama maalesef basında e, sarı serum diye e, çıktığı için insanlarımız bundan sarı serum gördü mü tedirgin oluyor. E, hiç hoş bir davranış değil. Sanki de e, beşinci dünya ülkesinde yaşıyormuşum gibi bir e, hisse kapıldım. E, alerji gelişebilir, hipotansiyon gelişebilir. E, tabii motosiklet üzerinde olması daha da e, riskli. Düşüp kafa travması geçirebilir. Alerji derken e, tabii ki e, anjiyoödeme kadar, yani e, ölümle sonuçlanabiliyor.